Paylaşım yapacak bana.
Kahramanmaraş Kızılay Şube Başkanlığı ve Aksu TV öncülüğünde il genelinde başlatılan kan bağış kampanyasına bir destekte Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürü Doğan İnci'den geldi. İnci Kızılay Kan Bağış Merkezi'nde bağış yaptı.
Şu an yok.
İl Emniyet Müdürü İnci burada Aksu Haber'e yaptığı açıklamada kan bağışının önemine dikkat çekerek kampanyayı sürdürmek adına Aksu TV Genel Müdürü Cüneyt Beyit'e de çağrıda bulundu.
Evet, bugün herhalde 20. kan verişim. Ben sürekli daim kan veriyorum Kızılay'a. Buradaki bir kanımız bir vatandaşımızın canını kurtaracaktır. Bugünlerde sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Bu sıkıntıdan dolayı kan stoklarımızda düştüğünü sizlerin aracılığıyla Kızılay'dan gelen mesajlarla öğrendik. Ve bugün iftardan sonra geldik kan vermeye. Ve ben herkesi kan vermeye davet ediyorum. Kan hem bizim sağlığımız için hem karşı vatandaşlarımızın ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacı için kan vermek gerekir. Cüneyt Bey, ben Kızılay Kan Merkezi'ndeyim. Sizleri de bekliyorum.